Sercan, sana grafik olarak göstereceğim Fenerbahçe gollerini bil.
Hmm, tamam.
Kolay bir taneyle başlıyoruz.
Alex Miroslav Stoch maçı unuttum ya.
Gençler Birliği.
Yani Alex Miroslav Stoch Gençler Birliği maçı. Puşkaş almış golümüz. Bu harbi kolay oldu. <laughs>
Doğru. İkinci gol geliyor.
Şu koşu yapan Anelka mı ya? Niye öyle bir şey geldi bana? Aytu çıkaramadım bunu ya.
Szymanski'nin Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş'a attığı maçı üç bire getiren goldü.
Ha.
Üçüncü golün geliyor.
Inter'e attığımız gol. Alex Çalım'a attı. Deivid vurdu gol.
Bravo.
Evet.
üçte iki oluyorsun. Dördüncü gol geliyor.
Bilemediğime çok benzer. Niye bilemedim bunu? İpucu verir misiniz Aytuğ Bey? Sanki bunu bileceğim.
Olaylı bir maçta atılan bir goldü.
Var ya gözümün önünde şey. Beşiktaş maçı mı?
Hayır.
Aa, Amrabat'ın Trabzon'a attığı gol. Tamam, evet.
Doğru.
Diyorum bu koşu bir yerden tanıdık geliyor ya.
Son golün geliyor şimdi. Kırmızı defans oyuncusu. Atılan pas ondan sekiyor.
Crespo Galatasaray.
Bravo. Evet. Böylece beş golden dördünü bildin.
Siz kaç tanesini bildiniz? Ben bilemediğimi üzüldüm onun şey yaptığıma. Zor da oluyor. Ee, yorumlara bekliyoruz.